Beklenen on dört Mayıs tarihi seçim günü geldi. Uşak halkı vatandaşlık görevlerini yerine getirmek üzere sandıklara giderek yoğun bir katılım sağladı. Cumhur İttifakı'nın Uşak milletvekili adayları ve il temsilcileri de Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri için oylarını kullandı. Oy kullananlar arasında Uğur T V'ye açıklama yapan AK Parti Uşak Milletvekili Mehmet Altay, seçimlerin demokrasi bayramı olduğuna vurgu yaparak vatana ve millete hayırlı olmasını diledi.
Öncelikle e, bu seçimlerin ülkemize, milletimize ve Uşak'ımıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. E, her zaman olduğu gibi Uşak'ımızda demokratik olgunluk içerisinde, sükunet içerisinde bir seçim geçirilmesini özellikle temenni ediyorum. Ki bütün sandık bölgelerinde de aynı duyarlılık içerisinde vatandaşlarımız oylarını e, demokrasisine sahip çıkmak için kullanıyor. İnşallah bu seçimler ülkemize, milletimize, Türkiye yüzyılında hayırlar getirir. Teşekkür ediyorum.
AK Parti Uşak Milletvekili ve adayı İsmail Güneş ise yaptığı açıklamada on dört Mayıs seçimlerinin ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini diledi.
Öncelikle bu seçimlerin ülkemize, milletimize ve Uşak'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii seçimler demokrasinin bir gereği ve bugün hem Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz, aynı zamanda da Uşak ilimizi temsil edecek üç milletvekilimizi ve Türkiye'yi temsil edecek altı yüz milletvekilimizi seçeceğiz ve seçilen Cumhurbaşkanımız beş yıl boyunca bu ülkeyi yönetecek, milletvekillerimiz de yasama faaliyetlerinde bulunacak ve demokrasilerde tabii ki demokrasinin en güzel tarafı seçimlerdir. Seçimler hem iktidar partilerinin hem de muhalefet partilerinin kendilerini test etme günüdür ve halkın önüne çıkma günüdür. Bu yönden güzeldir. Bu seçimlerin de ben ülkemiz için, milletimiz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
AK Parti yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adayı Hüseyin Ufuk Uğur, eşi ve çocuklarıyla birlikte oy kullandıktan sonra Uğur T V mikrofonlarına duygu ve düşüncelerini anlattılar.
Demokrasinin ön koşulu sandık, seçim. Yani çok güzel bir seçim dönemi geçti. İnşallah önümüzdeki dönem on üçüncü Cumhurbaşkanımızı da yeniden seçerek demokrasinin koşullarını yerine getirmiş olacağız. İnşallah vatana, millete hayırlı olsun. İnşallah Allah varlığımızı, birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Güzel ve sorunsuz bir seçim atmosferi gördüm. Çok e, bir sorun da yaşanmadığını gördüm. Bu da bize mutluluk verdi. Aramızda ilk defa oy kullananlar vardı. Onların oy kullanmalarına şahitlik yaptık. Bu da ayrı bir mutluluktu, ayrı bir heyecandı. Geleceğimiz için oy kullandık, çocuklarımız için oy kullandık, torunlarımız için oy kullandık. İnşallah vatana, millete hayırlı olsun diyorum. Tüm annelerin anneler gününü kutluyorum. Cennet anaların ayaklarının altındadır. Borcu bir gün hatırlanmakla olmaz. Anneler her zaman aklımızda, her zaman gönlümüzde. Hem kendi e, annemin anneler gününü hem de eşimin anneler gününü de kutlamış olayım bu vesileyle. Tüm annelerin anneler gününü kutladığım gibi. Güzel bir bahar günü, seçim, anneler günü, bütün güzellikler bir arada.
Ya seçim için e, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun öncelikle. E, Ufuk Bey'in söylediği gibi güzel bir seçim atmosferi. Bir de katılım e, fazla sanki. E, sandıklar Okullar dolu, sandık başları. E, vatanımıza, milletimize hayırlı olsun diliyorum. Bütün annelerimizin Anneler Günü e, kutlu olsun.
İlk heyecan, ilk oy. Hayırlı olsun ya vatana, millete. Gelecek hepimizin geleceği, bizim geleceğimiz. Oyumuzu kullandık ya çok şükür.
Yine AK Parti yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adayı Melisa Ceylan, Uğur T V'ye verdiği demeçte her zaman Tayyip Erdoğan'ın yanında olduğuna vurgu yaparak AK Parti'nin zaferiyle sonuçlanacak bir seçim olacağını söyledi.
Tabii çok heyecanlı bir gün. üç senedir yaklaşık bugünü bekliyoruz biz. Benim için tabii teşkilattan öncesi, aday adaylıktan öncesi gelen bir sevgi bu. Ya zafer hediye etmeyi umuyoruz. Bugünün benim için anlamı, biz bugün nasıl Abdülhamit Han'ı yalnızlığına bırakmayacağız diyorsak, nasıl Abdülhamit Han'ı anıyorsak keşkelerle, bizim çocuklarımızın, torunlarımızın Abdülhamit Han'ı aradığımız şekilde onlara da keşke Tayyip Erdoğan'ı yalnızlığa bırakmamaları, yani bırakmasalardı demeleri. O yüzden biz bugün Tayyip Erdoğan'ı Abdülhamit Han'ın yalnızlığına bırakmamaya geldik. Sonuna kadar sahip çıkacağız. Sonuna kadar destekleyeceğiz. E, aday adaylık sürecimden sonra hala destekliyor musun diyenler oldu. Ben namus sözü verdim. Ee, AK Parti'min ve Tayyip Erdoğan'ın yanındayım. Asla bırakmayacağım. Bugün son ana kadar buradayız. Son ana kadar sandıkların başındayız ve zafer hediye edip, Uşak'tan zafer hediye edip, Türkiye'den zafer hediye edip tekrar balkon konuşmasına inşallah çıkaracağız reisi. E, tüm ülkemiz için, tüm vatandaşlarımız için hayırlı olsun inşallah.
AK Parti yirmi sekizinci dönem milletvekili aday adayı Sezer Ateş ise Uğur T V'ye yaptığı açıklamada seçim sonucunu sandıkta millet belirleyecek dedi.
Bugün büyük bir gün. on dört Mayıs geldik büyük güne. Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi geldik, oyumuzu kullandık. Kullanılan oyların vatana, millete en hayırlısı olması temennimle kazananlara başarılar diliyorum. Uşak halkı karar verecek burada. En iyisini sandık bilir diyorum. Uşak için en hayırlısı neyse olsun. Teşekkür ediyorum.